31. soru. Birim karelerle oluşturulmuş yukarıdaki şekilde BAC açısının ölçüsü x ve ABC açısının ölçüsü y olduğuna göre tanjant x artı y değeri sorulmuş. Şimdi şu açının ölçüsü x ve bu açının ölçüsü y. X açısı için bir inceleme yapalım. Şimdi buraya ben A dersem bu açıyı da bulmam gerekecek. Bakın tanjant A 1 bölü 2. Yani şu AB doğrusunun parçasının eğimi 1 bölü 2. Ve şurada şu açının da tanjantı 1 bölü 2. O zaman burası da A. Şuraya B dersem, dikkat ederseniz burası 90 derece. O zaman A artı B 90 demek ki bu kısım, bunları silelim. Burası 90 dereceymiş. Yani x'imiz 90 derece. O zaman tanjant 90 isim değiştirdi. Bakın ikinci bölgeye düşüyor. Tanjant kotanjanta düştü ve ikinci bölgede tanjantın işareti eksi olduğu için bu ifade eksi kotanjant y'ye eşit. Şimdi y açısını da parçalarsak şuraya m diyelim. Buraya da n diyelim. Yani y açısını m artı n şeklinde yazdık. Kotanjant y değerini de bulabiliriz. Ama tanjantını bulalım. Tanjant y, tanjant m artı n'e eşit. Bu da eşittir. Şuraya devam edelim. Tanjant m artı tan m artı tan n bölü 1 eksi tanjant m çarpı tanjant n. Şimdi tan n'e bakalım. Tan n'imiz şu üçgene incelersek karşısı 3 birim, komşusu 1 birim. O zaman tanjant n'imiz 3. Tan m'e bakalım. Şu üçgende yine bu dik üçgende bakıyorum. Karşısı 2 birim, komşusu 1 birim, tan m de 2 oldu. O zaman bu ifade eşittir. 2 artı 3'ten 5 bölü 1 eksi 2 çarpı 3'ten 6. Yani 5 bölü eksi 5. O halde eksi 1 olarak gelmiş oldu. Şimdi bu ifadeyi hemen biz şu an neyi bulmuş olduk eksi 1'de? Tanjant y değerinin eksi 1 olduğunu bulmuş olduk. Buraya da eksi 1 bölü tanjant y yazalım. O da eşittir. Eksi 1 bölü tan y'yi de eksi 1 bulduk. O halde cevabımız C 1 olarak gelmiş oldu.